İki.
Arkadaşlar selam. Bugün içten takmalı, şaftlı, çift motoru sahip bir teknedeyiz. Gerçekten o kadar basit ki sadece dümenimizin ortada olması gerekiyor. Sadece motorları kullanarak, dümeni kullanmadan, baş pervanesini kullanmadan çocukların bile yorum yapacaklar olacak. O yüzden çocukların bile kullanabileceği bir teknedeyiz. Şu an marinada motorları çalıştırdığım yerimizdeyim. Aynı şekilde çift motorumu ileri yaptım, bıraktım. Teknem iskeleye doğru gidiyor. Hafif iskele motorumu bir tık ileri verdim, bıraktım. Hafif bir tık daha iskelemi ileri verdim, bıraktım. Teknemin kıçını göster istersen arkadaşım. Hemen böyle. Hafif sancağımı ileri veriyorum. Şu anda sancağımı ileri veriyorum. İskelemi geri yapıyorum. Şu anda yaptım. Olduğum yerde dönmeye başlıyorum. Sertleştiriyorum iskelemi.